Evet arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden Cuphead'e devam ediyoruz. Oyunda ne kalmıştı? Bir tek son boss kalmıştı herhalde. Değil mi? Aynen. Şeytan, şeytan diyorlar adına. Ben bilmem kendisini. Pea Shooter mı alsak? Ne alsak? Spread aldım. Bir de Charge aldım. Enerji Beam aldım. Bir de Twin Earth aldım. Tamam. Böyle deneyeceğiz. Şimdi Charge silahını hiç görmediniz. Diyor ki bana kontratları ver ve takıma katıl. Hayır. Hayır, senin takımına niye katılayım ya? Ne yapıyorsun? Bu ne tam olarak? Tamam, çok değişik ataklar yapıyorsun. Ben gebereceğim ama daha oyunun başından. İlk seferde geçemeyeceğim. Herhalde yani, umarım geçerim de. Abi şu hata ben anlamadım, nasıl kurtulacağım senden ya. Tamam, bu da basitmiş. Ya şu alttan mor mor abiler koşuyor. Onları ne yapacağım ben anlamadım. <laughs> Ha, ben anlamadım. Oğlum tekte geçmem yok mu? Yok. Yok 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 yok. Tekte geçmem yok, evet. Ama geçerim. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Retrile ve devam et. Şu yasaklı saldırıyı yapmazsan iyi olur.
Ne oldu lan? Nereye gittim? Görmedim ben, anlamadım. Ya, yasaklı saldırı olması lazım bunun. Bunu yapma işte ya. Çok zor bu. İlk hali çok uzun. Gereksiz fazla uzun. O yüzden geçemiyorum. Şimdi ilk halinde bir ulti multi bir şey kullanmayacağım. Çünkü gerek yok. İkinci haline geçecek. İkinci haline geçtiği gibi şey yapacağım. Ultiyi bas abi. Ultiyi bas abi. Kulağından bomba falan çıkarıyorsun. Demek ki ha. Şimdi gözlerinden hasar yiyor sadece. Ay, hasar yedim. Ben de hasar yedim. Lan öleceğim. Şu balta neymiş be? Abi şu baltadan hep geberiyorum ben. Hı, harika.
A great slam and then some. Now go.
Anlamadım ben. Şeye gelecek sandım geri. Üf, abi bak.
A great
Ne saçma bir şey bu ya. Üf, çok zor.
Come on.
Ya oğlum ne oluyor? İkisinden aynı anda kaçamıyorum ki.
This match will get red hot. Here goes.
Bak ne yapıyor gene ya. Ah, harika. Harika. Abi nasıl kaçacağım ya? Ultimi basacağım, basamıyorum, izin vermiyor bak. Yaptı hata bak, nereye basayım ben ultiyi. Tamam, harika bir şekilde bastım ultiyi. Harika. Atlıyorum. Hazırım vallahi hazırım bak. Yok edeceğim ben bunu. Üf, Perize şu bombayı ya. Üf. Ya tam şeyi atarken mi birleştin gerçekten? Birleşti gözlerin ya. Gözlerinden hasar yiyorsun zaten sadece. Geber. Hayır. Bu ne saçma bir şey. Ultim de olur. Dolar inşallah. Aha. Son haline geçti. Harika. Harika. Yemin ediyorum harika. Ulti denk gelmedi. Zıpladım.
A great
Hasar yedim. Ultiye bastım. Atmadı.
Oğlum ne oluyor ya? Ya bak abi, ikisinden aynı anda kaçamıyorum ya. Ya dash atıp hasar yiyeceğim ya da dash atmayıp hasar yiyeceğim. Dayanamıyorum ben bu oyuna ya. Abi zıpladım. Yemin ederim zıpladım. Üf, ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Nasıl kaçacağım? Bak bundan kurtulmanın yolu yok bak. Neyse bu atak kolay. Yani çok da zor değil en azından. Yine hasar yiyebilirim de. Böyle mal mal hareketler yaparsa bu atakta. Ya da daha fazla fake atarsa. Bir hasar yedim. Tamam, diğer haline geçeceğim. Bak ne yapayım ben orada mesela? Ne yapsaydım? Ya bak şu ilk halinde o kadar zorlanıyorum ki. Ah! Sayılmaz bu arada o yediğim hasar.
Abi şu baltayı atma. Atma. Ne anlıyorsan balta atmaktan. Geber. Şimdi olsun direkt ultiyi atacağım buna. Bu halinde çok zorlanacağım çünkü. Aha. Final haline geçtim. Çok basitmiş lan. Ben hep burada hasar yiyordum. Evet, yine hasar yedim. Ama bir canla da olsa geçtim. Geçtim. Basit de. Basitti. Kaç dakikada geçmişim? 13 dakikada geçmişim. Yani çok da basit değil. Ya basitti ya. Yine çok aşırı zorlamasa da yani biraz zorladı yine. Şeytanı yendik. Kontratları yakmışız şeytanı yendikten sonra. Bu durumu herkese açıklamışız, bütün borcu olanlara. Herkes de bizi kutlamış. Bize kutlama yapmışlar işte, bizi kutlamış. Bizi işte de şey yapmışlar. Bir şeyler yapmışlar ya. Üf, anlatamıyorum. Tamam. Şimdi oyun bitti. Burası hiç umurumda değil. Burayı geçeceğim. Ve oyunda yeni bir görevimiz daha açılacak. Expert mod açılacak. Ve yeni görevimiz bütün bossları Expert'te geçmek olacak. Final, evet. Fin. Şimdi yüzde kaç bitirmişiz oyunu? %100 bitirdik değil mi? %100 bitti. DLC'de %0. Hemen oyuna artık buradan biraz da Mugman'la oynamak istiyorum. Diğer mavi olanla. %100 bitirdik mi? %150 bitireceğiz. Ay %200, 300, %200'e kadar bitiyor. %200 bitirmek için gidiyoruz.
Şimdi DLC'ye başlamayacağız. Normal Cuphead'i önce bir her şeyi Expert'te geçeceğiz. Her şeyi Expert'te geçmek için ilk olarak ilk adaya gidiyoruz ve bakın size bir şey göstereceğim. Sadece Simple ve Regular var. Basit ve normal var diyorsunuz değil mi? Şeytanı geçtiğimiz zaman bize ekstradan bir şey daha geliyor. Zor mod. Artık 3 zorluk seviyemiz var ve bossları istersek zor haliyle de geçebiliriz. Mesela şöyle göstereyim. Mesela artık burada expert de var. Bütün bossları expert'te geçmek artık bizim amacımız. Hızlıca başlayalım isterseniz. Bu harikulade amacı gerçekleştirmeye bakın. Tek fark zaten hızlı atması. Çok da bir şey değişmiyor. Bu arada Cuphead'le Mugman arasında hiçbir fark yok oynanış olarak. Tek fark renkleri değişik. Ve geçtik. Şimdi mesela kısa bir sürede geçtik. Bakın. Normalde her şeyi full yapınca, her şeyi en iyi şekilde yapınca ne oluyor? Bize A plus veriyor. Fakat eğer aynısını Extreme'de yaparsak bize S rank veriyor. Ve bizim şu anki hedefimiz bütün bosslardan S rank almak. Evet, birazcık zor olacak. Ama yine de yapacağız. Oyunu tamamen bitirmek için gerekiyor bu.
Ve oyunu tamamen bitirmek istiyorum. Hayatımda ilk defa oyunu tamamen bitireceğim. Hiç bütün bosslardan S rank almamıştım. Onu yapacağım. Şeytandan falan da S rank almak için bayağı bir uğraşacağım yani. Hop, S rank almak için 6 tane de bu süperlerden basmak lazım. Neyse, bastım sayılıyor, hasar vermese bile süper. Şöyle hasar versin de. Boss çok kolay. Ya bu boss'u zaten geçerim de S rank'la geçerim. Ya zaten Twin Heart'ım olduğu için bir tane hasar yesem bir şey olmaz. 3 canla geçmem lazım. 4 canım var. Twin Heart bayağı işimize yarayacak. Çünkü ekstradan 2 tane can veriyor. 2 tane hasar alma hakkı veriyor ekstradan S ranklara bayağı yardımcı olacak. Bir de süreye dikkat etmemiz lazım. Sürede sıkıntı yaşayacağımız bir tane boss var. O da iki tane var. Bir ejderha boss'u. Onu daha iyi şey yapmamız lazım. Onda belli taktikler var. Onları uygulamamız lazım. Dümdüz geçmemiz lazım. Bir de King Dice, yani şu zar attığımız vardı ya, o çok zor. Çünkü onda zar atıyorsunuz falan filan, süre gerçekten bayağı bir uzuyor. Şimdi ben uçak boss'unu geçmek istiyorum. Uçak boss'ları kolay. S rank'la geçmesi kolay boss'lardan.
A great slam and then some. It's on.
Ama yine her şeye dikkat etmek lazım. Peri daha kolay. Peri'den de zaten uçak boss'ları daha kolay oluyor S rank'ı. Fakat önce perinin de gelmesi lazım yani. Perileyecek şeylerin sana gelmesi lazım. Evet, Expert'te böyle bir şeyler oluyormuş. Bu boss'u hiç Expert'te oynadığımı hatırlamıyorum. Hop, ilk olarak bunu bir kullanalım. Hasar yemeden iyi geçmemiz lazım. Tamam. Kart kullanma şeylerini bitirdik. Ay, keşke o perilenebilir atabileni kırmasaydım. Neyse, bir tane hasar yedik, bir şey olmaz.
Boss'ta peri sıkıntısı olacak. Peri sıkıntımızın olacağı bosslardan bu. Çünkü perilenebilir şey çok gelmiyor ve bir hasar daha yersem nane yiyeceğim. Bir hasar daha yersem nane yiyeceğim dedim, yedim ve.
A brawl is surely brewing.
Tamam, bu boss o kadar da kolay değilmiş. Peri şeyi çok gelmiyor, perileyecek bir şeyler. Şu mor olanları ayakta tutmamız lazım. Onlar peri atabiliyor, perilenebilir. Yeşiller atamıyor. Yeşilleri öldürelim. Zaten yeşiller çoklu atıyor. İyice sıkıntı yapıyor. Ya üf. Şu kendi kendine silah falan değiştirmiş. Tamam, retrileyeceğiz. Bu boss'u bayağı bir deneyeceğiz.
A brawl is surely brewing.
Bu boss'u da bu son denemem olsun. Bunda da geçemezsem artık S-Rank'la diğer videoya kalacak. Hop, periyi kaçırmam. Hop. Şimdi diğer şeye geçtiğinde basacağım, bu çok zorlu bu ok atan. Şu ok atandan zaten geçemiyorum. Bak, iki canım kaldı. Neyse. Hop. Şu yıldızlar ne kadar uzun süre takip ediyor, delireceğim ya. Bir canım kaldı. Expert'te bunu normal bile geçemiyorum hani. Expert'te S-rank yapmaya çalışmadan bile geçemiyorum. O derece zor. Ne güzel periyi kaçırdım ya. Neyse, S-rank olmasa bile alıştırma olur. Alıştırma da olmadı. Bu videodan bu kadar. Bay bay.